Hazır mısın?
3, 2, 1, başla.
Oğlum Erkut orada olup da nasıl ses soluğu çıkmadı lan?
Erkut. Erkut. Ha. Kutuyu vereceğim mi vermeyeceğim mi? Ona göre gideceğim kırmaya.
Yes!
Hayda.
Kardeşim ben...
Elimine. Gel minör yasak çeto gel.
Klan başkanınızı kestim kardeşim, ben gidiyorum.
Gel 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 gel.
Oğlum benim burada iki kişi vs atıyorum. Ay tekini kestim. Bunu da kestim abi. Saygılar, sevgiler.
Kanka Dexter hazır şeyim. Bekliyorum sizi hazır. Şimdi tekle.
68'e teklersin.
Uzak ya bayağı.
Devam et üzerine 70 vuracağız koş.
Solda mageler
bak. Geri çık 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 geri çık. Soldaki magelere koş, soldaki magelere koş. 60 uzatalım oraya. Ya da arkandaki 70, arkana 70 ilerle meleğe hazır vur. 60'da vur arkana.
DB ile kürde
60'da vur hepsi yıkılacak. 60'da vur hepsi yıkılacak. Hepsi yıkılacak. Gel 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 hepsi yıkılacak. Koş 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 koş. Yürü.
Helal lan Malko.
1-0. <laughs> Gel sollu. En soldaki 45'lerle 45.
Yürü. Biriler yürü. Bas tozunu meşler sollu sollu yürü benden.
10K.
Hadi server'a PK'yı saldığımızı haber verelim.
10K.
Vur.
Bye bye.
Gate at.
Ay senin ben XP'ne tüküreyim ya.
Ya şu XP de yatmasak çok tatlı olacak da.
Oh NP'ye gittim çok mutluyum.
Abi DB'yim DB.
Şimdi rahatladı.